Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir montajın daha sonuna geldik. Bugünkü kombimiz Buderus. Buderus G B yüz yetmiş iki modeli. Tam yoğuşmalı bir cihaz. Arkadaşlar kombimizin ön paneli, kombimizin montaj bağlantıları. Arkadaşlar burası üç katlı triplex ev, villa dediğimiz. Kalorifer peteklerimizi müşterimizin isteğine göre kendi dekoratif alüminyum peteklerden istedi. Şöyle değişik renklerde siyah, siyah. Kombimiz Buderus tam yoğuşmalı bir cihaz. Montaj bağlantıları. Ankara'da kombi taktırmak isteyen proje işleri, tesisat işleri, dekorasyon işlerinizde bizden de teklif ve fiyat almadan kesinlikle karar vermeyin. Arkadaşlar bizim için paradan önce müşteri önemli, müşteri memnuniyeti önemli. Her zamanki dediğim gibi bizim işimiz,
Yok mu, ne anlatayım?
bu işin uzmanı biziz, bu işin doktoru biziz. Doğru mu Nuh abi?
Doğrudur.
Abi bu iş bizden sorulur ya. Yıllarımızı vermişiz. İşçiliğimiz ömür boyu garantili. Buderus'ta kombi almak istiyorsanız arkadaşlar bu kombiyi tavsiye ederim ama biraz pahalı. Ee, bunun bir alt segmeni, segmenti G B altmış iki modeli de aynı, sıkıntısız. Onu da alabilirsiniz. Buderus'un en lüks, kaliteli ve fiyat olarak da yüksek olan cihazı budur. G B yüz yetmiş iki. Yılda en fazla bundan iki tane, üç tane, bilemedim beş tane takıyorum.
otuz beş K var. Villalar.
Ee, burası villa için otuz beş K V bir cihaz bu. Buraya hamam gibi eder vallahi. Saunaya çevirir. Ee, cihazımızın kasası camdır. Ön paneli. Yandan görünümü.
Şöyle kapağımız. Dediğim gibi arkadaşlar, Ankara'da tesisat işi olduğunuzda kesinlikle bizden de teklif ve fiyat alın. Herkese teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler, dostça kalın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.